Arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Ee, bugün Knight Royale'deki bir mantık hatası var bana göre. Bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, şimdi Knight Royale'de biliyorsunuz bir e, gaz odası muhabbeti var. Yani alan daraldıkça e, uf, gaz her yere yayılmaya başlıyor. Atıyorum beş, birinci odadan iki, üç, dört, beş, en son şu birazdan gireceğim alana doğru geliyor. Ve burada bir kapışma olması gerekiyor. Çünkü niye? Dışarıda gaz olacağı için herkesin o gazdan kaçınabilmek için buraya gelmesi gerekiyor. Ve burada bir kapışma olması gerekiyor. Ama şu an e, bir mantık hatası yüzünden bu gerçekleşmiyor. Yani eskiden yoktu bu. Yeni yeni suistimal edilmeye başlanmış. Gaz sürekli elli vurduğu için sabit bir şekilde e, atıyorum belli moblar var. Yani şu mesela Golden Puppy ve Snowman gibi yüksek exp veren, sürekli onların arasında bu mobları keserek level atlayarak e, hiç orta noktaya gelmeden etkinliği bitirme bir durumu var. Yani bunun olmaması gerekiyor. Çünkü bu etkinliğin mantığına ters. Yani burada bir kapışma olması gerekiyor. Ve herkesin e, atıyorum şu son alanda bir kapışma olması gerekiyor. Buradan birinci çıkanın ödülü kazanması gerekiyor. Şu an mesela ben beş kişi kalmış. İçeride yedi tane potum var. H P'm full ve silahlarım da tam. Yani bu ne demek? Burada büyük ihtimalle birinci olacağım demek. Eğer çok büyük bir saçmalık yapmazsam, çok hatalı oynamazsam, birinci olamazsam bile e, güzel bir sonuç alırım. Ama alana kimse gelmediği için kapışacak kimse de olmuyor. Birazdan gaz buraya da vurmaya başlayacak. Normalde şu ana kadar etkinliğin bitmiş olması gerekiyordu. E, alana kimse gelmediği için ne olacak? Kapışma da olmuyor. Etkinlik bitmiyor. Yani böyle belki yirmi dakika, otuz dakika sürebilir. Eğer yani yirmi dakika sürmez çünkü belli bir yerden sonra moblar şey ama yetişmeyebilir ama e, uzun sürecek yani gereksiz yere. Hem de etkinliğin mantığına ters. Çünkü bu fikir normalde Knight Royale fikri hani e, Fortnite gibi oyunlardan sonra geldi Knight Online. Yani iki bin on sekizde geldi Knight Royale Usko'ya. Yani bu fikrin alındığı oyunlarda şöyle bir durum var. E, alan daraldıkça şu bir, iki, üç, dört, beş diye giden alan daraldıkça fırtınanın şiddeti artıyor. E, burada da aynısı olması gerekiyor. Yani sabit elli vurduğu zaman kimse alana girmek istemez. E, o zaman da etkinliğin bir mantığı kalmıyor. Yani kendi mantığına ters olmuş oluyor oyun. Yani alanın daralmasına gerek yok o zaman. Sabit herkese elli vursun etkinliğin başından beri mesela. Herkes dışarıda geçsin. Yani çember niye daralıyor? Hani burada bir çelişki var yani oyunla alakalı. İnşallah düzeltilir diyorum ben. Yani bu alan bir, iki, üç diye geldikçe birde atıyorum elli vuracak birinci alanda. İkinci alandaki gaz başladığı zaman bir ve ikiye yüz vuracak. Üçüncü alan başladığı zaman yüz elliye çıkacak üç alana birden. Hani bu şekilde ilerlemesi gerekiyor ki herkesi bu orta noktaya toplayalım yani. Çünkü bu haritanın yapılışına bakarsanız e, amaç yani oyunun kendi e, yaptığından bahsediyorum. Oyun yaparken de bunu ne yapmış? beş tane alan koymuş. Yavaş yavaş herkesi orta noktaya toplamaya amaçlıyor, değil mi? E Şimdi herkesi orta noktaya toplamak için de o fırtınadan kaçınması gerekiyor insanların. Ama fırtına sabit elli vurursa Herkes dışarıda kalır. Sürekli level kasar. Atıyorum bir numaralı odada kimsenin olmadığı bir yerde sabit mob kesersin. Bir yani saatlerce sürebilir belki bu, bilmiyorum yani. Mobun çokluğuna bağlı olarak. Ama bir kapışma olmaz. E, etkinliğin mantığına ters bu durum. İnşallah düzeltilir. Yani bu hasar elli iken yüze, yüz iken yüz elli, yüz elli iken iki yüze çıkar. E, ve herkesin artık eskisi gibi şu orta noktada toplanmasına ve bir kapışma olmasını sağlar. İnşallah böyle olur diyorum ben. Yani bana göre bir mantık hatası bu.